Belki de kafasını dinlemek istedi adam.
Lan oğlum ne alakası var lan? Amerikan dizisi mi bu? Kafasını dinlemek istemişmiş. Allah Allah. Kızına da mı haber vermedi?
Ne bileyim Cafer.
Bulabildin mi Atakan'ı?
Yok reis. Toplantıdaydı. Levent'le görüştüm. Hiçbir ses seda yokmuş.
Buldum.
Ne buldun?
Babamın telefonunun en son sinyal verdiği noktayı Cezayir abi.
Neresiymiş?
Burası. Adres de bu. Babamın telefonu en son bu noktadan sinyal vermiş.
Tamam, bu adrese gidin ama dikkatli olun. Tuzak olabilir. Buradan edindiğiniz her bilgi işimize yarayabilir.
Tamam reis.
Çok korkuyorum Cezayir abi.
Korkma. Korkma. Bir şekilde bulacağız.
Ya ona bir şey olduysa?
Merak etme. Kaç yıldır sokaklarda başının çaresine bakarım.
Kaç kere dedim ona. Emekli ol artık, küçük bir ilçeye yerleşelim. Sessiz sakin bir hayat kuralım diye ama yok.
Kızım sen onun öyle göründüğüne ne bakıyorsun? Hala delikanlı o. Kanı deli akıyor. Söz onu bulalım. Zorla emekli yapacağım bu sefer. Hı?
Benim ondan başka kimsem yok, sen biliyorsun Cezayir abi. Annem öldükten sonra hep çok iyi baktı bana. Bana hem anne, hem baba, hem en yakın arkadaşım oldu. Ben onu şimdi kaybedemem. Onsuz yaşayamam.
Tamam. Tamam, merak etme. Bulacağız. Onu mutlaka bulacağız. Merak etme.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.